Aile ekonomisini düşünen, bilince, duyarlılığa varmış olan dinleyicilerimize hitap ediyorum. Canına kastetmiş, yaşamdan artık uzaklaşmak istemiş, aile ekonomisini umursamayan, düşünmeyen kişilere
Liman burası değil mi? Liman diyorum.
Burası liman.
zaten biz hitap etmiyoruz. Canını seven her dinleyicimiz lütfen bu sete sahip olun. Bu Türkiye'de ilk ve tektir. Bundan sonraki çıkacak taklit ürünler olabilirse ne yapalım? Zaten ülkede taklit ürünü artık taklit edilmiyor.
Bayağı da aralıymış.
Evet, evet. Kötü Taklidin taklit olur mu?
Garaja bayağı varmış diyor merkez.
Ama altının taklidi altın olur, altının sahtesi olur. Evet. Hikmetin sahtesi olur. Yani size şunu söylüyorum. Nikoderm Türkiye'nin ilk ve tek nanoteknolojisi ile yapılmış Avrupa'da, Amerika'da ortaklaşa Devlet Planlama Teşkilatı vasıtasıyla finansmanı sağlanmış, Avrupa Birliği ülkelerinde parası alınmış. Bu teknoloji dünya ihracatı yapan. Avcunuza jeli sürüyorsunuz, sigarayı bırakıyorsunuz. Ne zaman? İlk aldığınız anda itibaren. Bunun yanında da günün anısı olarak bir okul diploması, bir ehliyet gibi, bir pasaport gibi,
Kampüs nerede üniversite? Dışarıda mı?
Burası
bir evlilik cüzdanı gibi başucunuza, ofisimizde
Geride kaldı ha.
Otogar nerede? Otogarın karşısında.
asabileceğiniz bir takdir belgesini de alıyorsunuz.
Bir arada mı şeyler, fakülteler farklı yerlerde mi?
Ne yapıyorsunuz gençlerim? Size şunu söylüyorum.
Fakülte
Mesela
Gerçekten bu ürüne sahip oluyorsunuz.
orada da var.
Bu ürüne sahip olmuş olduğunuz zaman
ha, değişik yerlerde.
Değişik yerlerde.
içerisinde babanıza veriyorsunuz. Babanıza bir de takdir belgesini yanında veriyorsunuz. Diyorsunuz ki sayın babacığım, bugünün anısına evlilik yıl dönümü gibi, efendime söyleyeyim doğum günü gibi bir günümüz var ya, gerçekten bir sigara bırakma gününün anısını olarak kapımızı odamıza bu diplomayı asalım diyoruz
Uygun bir yerde indirebilirsin ben abi. Öğretmen evine.
Peki hocam, şimdi bir şarkı arası verelim.
Gökhan'cığım. Hay hay.
Şarkıdan sonra bu sohbetimize tekrardan devam edeceğiz. Şimdi hocamızla tabii ki programı almadan önce e, bir takım sohbetler ettik ama inanılmaz bir sohbet ettik.
Ustam isim neydi?
Yani
Davut.
Davut Bey, Allah razı olsun, bizi en yakın bir yerde indirecek.
olağanüstü bir mane kampanyasının yanı sıra bir de şu dakikalarda gönül dostu sohbetine eşlik eden bütün değerli dinleyenlerimize özel bir kampanyamız olduğunu bir kez daha dile getiriyorum.
Bir hatıra o kalsın diye şöyle Karadeniz'i çekiyorum. Çok da güzel görünüyor maşallah.
Şimdi bu e, kapsül olayı zaten bir defa başlı başınca bir olay dostlar.
Bir yukarıda Boztepe var.
Evet, o
Boztepe'ye çıkmış olsan
Bir de hani hep geçtiğimiz günlerde
oradan daha güzel görünüyor.
oradan daha manzara başka görünür.
bazen bize mesajlar atardı. Ya Gökhan abi her yerde sigarayı bırakmayla ilgili o oluyor, şu oluyor, bu oluyor.
Evet.
Yani belki